Şimdi S and P beş yüze de bir bakalım mı? Bu yıl yatay, yani yılbaşından bu yana kayıpları vardı, onu telafi etti. İşte son günlerde bir aşağı bir yukarı ya da böyle kısmi yukarı yönlü hareketliklerin şekillendiğini görüyoruz. Bugün de beş bin dokuz yüz otuz dokuzda ama S and P bu yıl, yani o kayıpların telafi ettiği bir tablodan e, bahsediyoruz diyoruz ama S and P beş yüz e, yılbaşından bu yana yüzde sıfırlarda bir rakama işaret ederken Almanya'da DAX yüzde yirmi yukarı gitti. Yani bu da zaman zaman konuştuğumuz başlıklardan biri oluyor.
Hatta soruluyor hep niye böyle diye.
Evet, niye böyle diye bir de sorgulanıyor. Bir de S and P beş yüz şirketlerin karlılığına baktığımızda beklentilerin üzerinde geldi. Bilanço sezonunu aldık. Çift haneli büyüme rakamları, Trump'ın ticari belirsizliklerine, politikalarına rağmen işte teknolojide takip ettiğimiz majör Nvidia finansalları hem kârda gerçekleşen de beklentinin üstünde hem şirketin kendi projeksiyonlarının, tahminlerine, beklentilerin üzerinde. Gelen bilançolar da S and P beş yüzde çift haneli büyümeler, rakamlar. Bir bakalım oraya, altı bine yaklaşıyor muyuz? Neler beklemek gerekir?
Yani altı binin dibindeyiz hı hı. E, Gözde. Ama yani Fed'in politikaları nasıl tahvil için, dolar endeksi için, yani makro ile ilişkili grafikler için önemliyse hisse senetleri için de mutlaka önemli. Ama hisse senetleri sadece tabii e, oraya bakmıyor. Hı hı. Trump'ın politikalarının A B D lehine oluşması da önemli olacak. Çünkü tarife krizi çözülmezse eninde sonunda bu fiyatlamalar mızrak çuvala sığmaz misali geri gelme ihtimalleri taşır sevgili Gözde. O karlılıklar geçmiş döneme ait. Çoğu.
Beklentiler önemli diyorsunuz.
Beklentiler önemli. Yani ben önümüzdeki e, üç çeyreklik bir gelir tablosunu tahminlerken neye bakacağım?
Geleceği fiyatlıyoruz diyorsunuz değil mi?
Birçok kriteri modellemelim içinde kullanacağım ve ona göre bakın. Bunu ben yapmıyorum tabii. Global e, şirketler J P Morgan, Goldman Sachs, Citi, Bank of America vesaire, BlackRock vesaire. Herkes bunlara bakıyor. Yani bugünü alındı. Yarın neyi alacağız? Yarın neresi önemli, neresi kıymetli, nerede getiri var? Get, para getiri arar. Paranın getiri bulamadığı yerde para nereye park eder? Nakite park eder. En kısa vadede fonlara park eder. Ters repo işlemleriyle Fed'in bilançosunda görürüz. Ya da altına gider, hı hı. güvenli limanlara gider. Paranın şu hareketi, geri dönüş hareketi tam Trump'ın istediği bir hareketti. Güzel. Ama bunun sürdürülebilir olması için tarife krizinin çözülüp mevcut bilançolarla oluşan bu iyimserliğin devam etmesi gerekiyor. O iyimserlik bozulursa, ben yıllardır piyasada olan biri olarak ve eski şirketim e, global ölçekli bir şirket, Danimarka üzerinden likidite sağlayıcı bir şirkette yapılan analizler çok kıymetliydi. Hep altı aylık, bir senelik hatta ve üzeri projeksiyonlarla e, satıcı raporları oluşturulurdu. Özellikle müşteriler için e, yapılan raporlamalarda şu seviye.
beş bin altı yüz elli beş bin sekiz yüz bandının aşağı yönlü kırılmaması gerçeği masada duruyor benim için. Hı hı. Bak harika bir grafik oldu. Nefis düzeltmesini bitirdi. Bu kadar yüksek volümlü bir hareketten sonra düzeltmeyi bir ayda, bir buçuk ayda tamamladı. Hedefini nereye koyuyor? altı bin beş yüz yedi bin lira koyuyor. Bak grafiğe öyle diyor. Bakalım Trump'ın politikaları mı bunu yapacak? Fed'in desteği mi bunu yapacak? Ya da her ikisinden destek alamazsa bir kez daha aşağı yönlü bir ihtimal çift tepe, pardon çift tip düzeltme kalıbıyla mı ilerleyecek S and P beş yüz endeksi? Hı hı. Bu ihtimale karşı stoplu gitmekte fayda var. beş bin altı yüz elli beş bin sekiz yüz elli kırılmamalı. altı bin dediğin rakam üzerinde altı bin yüz elli, bak üç defa denediğimiz direnç geçirip hareket devam etmeli ki o bilanço beklentileri piyasada alım yönünde kullanılsın. Buffett aldı mı?
Hepsi nakitte.
Veya sayabileceğim Mark Faber, işte hatta Mark Mobius hisse senetleri noktasına çok ciddi yatırımları olan bir isim. Ve bunun gibi sayabileceğim en az on on iki tane isim.
Siz milyarderleri çok takip ediyorsunuz değil mi? Orada milyarderler parayı nereye park etmiş, pozisyonları nerede?
E mutlaka benchmark, yani aylar önceki gelen o düşüşün öncü sinyalleri oradan geldi. Adam kendi hissesini satıyor sevgili e, Gözde.
Patron satışı.
Yani e, o patron sattığını geri aldı mı dört bin sekiz yüz düşüşünden? Hiç sanmıyorum. O yüzden önümüzdeki dönem e, birçok şeyi takip edeceğiz ama S and P beş yüzün direnişi hı hı. ve yukarı yönlü hareketi ya da paralel hareketi Borsa İstanbul dışında kıymetlidir. Bu kadar da iddialı bir cümle kurayım ilk defa. Ben genelde iddialı cümleyi sevmem. Global bir krize sebebiyet verecek bir adımın borsalarda çöküşe götürmemesi özellikle A B D borsalarını önümüzdeki bir sene için çok önemlidir. Ve Borsa İstanbul hazır haber arıyorken, katalizör arıyorken böylesi bu, bugün en azından ben buradayım, yaşıyorum ve canlıyım sinyallerini vermişken yatırımcısına bunların devamı adına e, global piyasalardaki denge, onun için global anlatıyoruz analiz programında. Hı hı. Çok kıymetli diyeyim, sözü sana vereyim, içeri geçelim.
Şimdi içeri geçelim. Piyasalara bir can suyu mu oldu bu enflasyon verisi? yüzde bir nokta elli üç, yüzde ikilik beklentinin altında. Yani kurum tahminlerinde bir buçukları pek gördüğümü hatırlamıyorum. Yabancı kurumlarında işte en düşük tahmini bir nokta dokuzda, onun da altında. İşte gıda fiyatlarındaki düşüş dikkat çekici. Yani zirai dona etkisi acaba görülür mü denilmiş ama Merkez Bankası Başkanı zaten konuya açıklık getirmişti. Çok e, sepette bir ağırlığının olmadığını söylemişti.
Belli oldu.
İşte kur geçişkenliğinin enflasyona sınırlı olduğunu ifade etmişti. Gıda fiyatlarında düşüş, eksi sıfır nokta yetmiş birlik bir düşüş hareketi geldiğini takip ettik.
Baz etkisi de var.
Hizmet enflasyonundaki yavaşlama, düşüş hareketi devam etmiş. Hizmet enflasyonunda işte mal hizmete baktık çünkü kur geçişkenliğini oradan anlamaya çalışıyoruz. Mal enflasyonu, işte dayanıklı tüketim mallarına bakmaya çalıştık. Orada da enflasyondaki düşüş hareketi yine devam ediyor. İşte gıda fiyatlarındaki düşüşü konuşurken baz puan etkisi olarak gıdanın, yani yüz elli üç puanlık bir rakamdan, bir nokta elli üç bir rakamdan bahsediyoruz dedik. Gıda, alkol, içeceklerin on sekiz puan enflasyonu aşağıya çektiğini, konutun kırk sekiz puanlık yukarı yönlü etkisini, giyim ve ayakkabıda kırk bir puanlık yukarı yönlü bir etkiyi gördük. Giyimde yüzde yediye yakınca bir e, aylık bazda bir hareketliliği takip ettik. Dolayısıyla böyle kalem kalem incelemeye çalışıyoruz ama genel çerçevede beklentilerin altında faiz indirim beklentisini destekledi mi? Borsaya, bankalarla bir can suyu oldu mu? Bayram öncesinde bu tablo bizi nereye götürecek? Bayram sonrasında neler beklemek gerek?
Şimdi böyle bir ortamda beklenenin altında tartışılır olsa da bazı kalemlerdeki direnç sebebiyle böyle bir enflasyon verisi olumludur. iki nokta bir genel beklenti hı hı. biliyorsun aylık bazda ve bir nokta dokuz. Biz seninle şunu dedik yayınlarda elimizden geldiğince. Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisine yaklaşmak için e, bu arada teşekkür ederiz, yönetmenim çok güzel betimlemiş. Nerenin
Bu arada eksi sıfır nokta yetmiş bir yazıyor, o grafikte belirtilmemiş. Ee, o tabii gıda fiyatlarına ilişkin değerlendirme, onun da altını çizelim.
e, gıda fiyatlarına, ama onun dışındaki kesim daha önemli. Yukarıdaki kalan kesim çok daha önemli bana göre. Şimdi şu veri, yani bugün bize gelen veri şunu gösteriyor. Bizim beklentilerimiz içinde Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyonuna yakınlaşması Merkez Bankası'nı harekete geçirmeyecek mi tekrar? Gözde. Yani Merkez Bankası tekrar faiz indirim sürecine dönmesi için neyi bekliyor? İki şeyi bekliyor. Finansal istikrar, yani kurda denge ve para piyasalarında denge, tahvil dahil. İki, e, dezenflasyon sürecine kalıcı geçişin onaylanması. Bu o noktada önemli ve enflasyon noktasında Merkez Bankası'nın hedefine yaklaşabilmek adına, sen tabii yirmi dokuz dedin, Merkez Bankası'nın ana beklentisi biraz daha aşağıda biliyorsun. E, yirmi dörtlerde.
yirmi dört ortadaki tahmin.
O zaten hani daha çok piyasa onu yirmi dokuz olarak okuyor. E, çünkü piyasanın beklentisi otuz otuz ikilerde ama hane halkının ve reel sektörün beklentisi daha da yukarılarda biliyorsun. O beklentinin de düzelmesi gerekiyor. Ama en azından Merkez Bankası'nın tekrar faiz indirebilmesi için her ay ardışık olarak bir buçuk civarında ve altında bir enflasyon gerçekleşmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Ki biz o diziyi okuduğumuzda en azından otuzlara doğru bir yaklaşım gösterelim enflasyon tarafında baz etkisinin de kullanımıyla. Şimdi o bakımdan bu veri çok kıymetli ve bugünkü hareketin mutlaka temel gerekçelerinden biri. Yani Merkez Bankası tekrar Temmuz'da beraber faiz indirebilir.
Alan oluşursa, ki alan oluşturacak bir veri bu. Bu veri devam ederse bu şekilde önümüzdeki dönem, ki sıkı para politikasının zaten üretim üzerindeki etkilerini okuyoruz, görüyoruz. Yani üretimdeki e, potansiyel sorunları konuşurken e, tüketim ağırlıklı bir süreçten daha farklı bir e, yapısal e, sonuca dönüşmüş bir enflasyon süreci gözlemliyoruz. Aslında Merkez Bankası'nın uyguladığı bu paket ya da program, daha doğrusu paketi uygulayan Hazine ve Maliye Bakanlığı ama kendi görev tanımı içinde para politikası üzerinden enflasyonla mücadeleye destek veren ve bunu kendi görev tanımı içinde gerçekleştiren Merkez Bankası'nın hedefine vardığını gözlemliyoruz. Hedefine varamadığı bölge Merkez Bankası'nın görev tanımında olan bölge değil zaten. Az önce gösterdi ya sevgili yönetmen, sevgili hı hı. Gözde. Konut, ulaştırma, yani giyim, ayakkabı adı o aylık bir sürpriz, bayram vesaire etki ki orada da e, tekstil sektörü biliyorsun e, ciddi e, problemler yaşadığını ve talep yönlü problemleri olduğunu söylediği bir ortamda öyle bir enflasyon da ilginç tabii.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, konut, ulaştırma
Eksi olan biri gıda, biri haberleşme bu arada.
o önemli. Eğlence, kültür, lokanta, çeşitli mal ve hizmetler. Şimdi bunların tamamı, o beş altı kalemin tamamı Merkez Bankası politikalarının dışındaki alan. Buraya farklı bir dokunuş gerekiyor. İşte bugün mesela Ulaştırma Bakanımızın açıkladığı önlemler, bayram öncesi, bayram sebebiyle işte otoyolların veya ulaşım süreçlerinin denetleneceği, fiyatlamalarda ekstrem fiyatlar oluşursa bunun üzerine gideceği vesaire ki açıklamasını anlatan bir durum.
Hı hı.
Konutu indirmek için Sayın Bakanımızın hatırlarsın A P R'daki sunumunu.
Hı hı.
yüz bin minimum sosyal konuttan bahsetmişti Sayın Bakanımız. Çünkü kentsel dönüşüm içinde barınma ihtiyacı kentsel dönüşüm bitene kadar e, ne yapıyor? E, ev fiyatlarında e, özellikle kira tarafında yukarı çekiyor. E, konut fiyatlarında konut açığımız nerede var? Sosyal konutta var. Yani bireylerin alabilme kabiliyeti içinde olan bireylerimizin konuta ulaşabilmeleri için sosyal konut üretmemiz gerekiyor. Yoksa belli bir konut e, var fazlamız. Ama hangi alanda? Gelir, e, yüksek gelire hitap eden konutlar anlamında. Ama orta ve düşük gelirliye konut üretmemiz gerekiyor. Bir yapısal dönüşüm gerekiyor. E, hiz, e, eğitim de yakında girecek bunun içine.
Hı hı.
Niye? Çünkü yavaş yavaş şimdi yaz ayları ama e, hatırlar mısın geçen e, son çeyreğin ve ilk çeyreğin eğitim etkisini?
Yıllık yüzde seksenlik doksanlık eğitimde e, fiyatları konuşuyorduk enflasyonda.
Aynen öyle. Fiyatları konuşuyoruz. Şimdi o bölgeyi çözmek önemli.
O bölgeyi çözdüğümüz an sanayicimizin, iş adamımızın, reel sektörün e, verdiği mücadele anlamlanacak ve taçlanacak. Hatta fedakarlıkları diyelim anlam kazanacak. Ve merkez, bakın bugün e, raporlamada Morgan Stanley'in e, raporu çokça konuşuldu. O da bence olumlu yazdı. E, kısa dönem için minimum üç aylık dönemde bir T L al, e, T L'ye dönüş, T L'nin değerlenme sürecinden bahsedildi, hatırlıyorsun. Bir trading idea gibi gördü piyasa onu. Bankacılık sektörü biraz da onu fiyatladı. E, bakış değişimi var çünkü Türkiye'ye doğru. Bu önemli ama ne diyor? Mevcut para politikalarının Merkez Bankası üzerinden sürdürülmesi şartı. Yani kısa vadede ve orta vadede faiz politikasının ve uygulanan proaktif sürecin devam etmesi Türkiye için elzem diyor. Hı hı. Bunu kabul ediyoruz. Zaten o bir noktadan sonra borsa için hikaye de oluşturur. Neden? Güçlü uygulanan politikalar Merkez Bankası'na bir dönem sonra alan verir ve